Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde çamaşır makinelerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Çalışma prensibi, parçalar ne işe yarar? Yani çevresel parçalar, yedek parçaları makinenin içinde ne görev görür? Basit arıza yöntemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle sol tarafta görüyorsunuz çamaşır makinesinin bir görünümü var arkadaşlar. Hangi parçalar nerede yer alıyor bundan bahsedelim. Üste baktığımızda üst tarafta ventil var. Soğuk su girişi yani. Şebeke suyunu çeken, aç kapa yapan bir elektronik anahtar var, ventil dediğimiz. Daha sonra RC filtre adıyla şey yapabileceğimiz, anabileceğimiz bir filtre devresi var. Bu da şebeke voltajını süzüyor arkadaşlar parazitlere karşı. Daha sonra <clears throat> beyin dediğimiz anakart var. Makinenin tüm çevresel birimlerini yönetiyor arkadaşlar. Parçaları yani. Basınç şalteri var. Şeyi kontrol ediyor. Tahliye suyunu, yani musluk suyunun ne zaman çekileceğini anakarta bilgi gönderiyor. Daha sonra kapı kilidi var. Anakarta bilgi gönderen, yani kapıyı kilitlemek için içeriden, yani kapağını kilitlemek için makinenin. Motor var. Kazanın yani tamburun dönmesini sağlayan. Rezistans var motorun altında. O da şey yapıyor arkadaşlar, yıkama suyunu ısıtıyor. Ve en altta da tahliye pompası var arkadaşlar. Bu da pis suyu atıyor arkadaşlar makinenin dışına atıyor. Peki arkadan baktığımızda buna bakalım. Güç kablosu var gördüğünüz gibi. Ortadaki şekil siyah beyaz çizimli. Daha sonra şey var. Yüksek devirlerde tamburun ve motorun çok fazla hareket etmemesi için, yani sabit tutmak için balans ağırlıkları ve kazan askıları, gerdirme askıları ve amortisörler var. Daha sonra tahliye pompasının suyu atmasını sağlayan çıkış hortumu var, tahliye hortumu. Daha sonra motor, arka tarafta motoru görüyorsunuz. Daha sonra tahrik kayışı var. Tahrik kayışı ile tamburda yer alan, tambur üzerinde yani kazan üzerinde bir kasnak var. Onu döndürüyor arkadaşlar motor. Bu şekilde arkadan görünümü de. Ve en sağda üstte görüyorsunuz arkadaşlar resim şeklinde olan var. Kasnağı görüyorsunuz, motoru görüyorsunuz, rezistans pek resimde görünmüyor ama sol alt tarafta da tahliye pompası var arkadaşlar. Basınç şalterinin resmi var ortada görüyorsunuz. Rezistansın şeyi var, kireç tutmuş bir rezistans arkadaşlar bu. 10 yıllık bir makinenin çalışmasından dolayı hiç temizlenmemiş bir rezistans. Rezistans uçları faz nötr. En sağla en sol faz nötrdür. Ortada iki soketli bir termistör şeyi vardır arkadaşlar rezistansta. Yani ısı değerini ölçen, anakarta bilgi gönderen. Atıyorum makine 60 derecede yıkayacaksa o termistör onu kontrol ediyor. Rezistörün belli bir süre çalışıp 60 dereceye ulaştığında şey yapıyor. Isı oraya enerji gitmesini kesiyor. 60 derecede tutuyor. Ve topraklama ucu var arkadaşlar rezistansı. Buna da baktık. Daha sonra üstten inceleyelim. Üst kapağı açtığımızda sol tarafta ventil var arkadaşlar. Daha sonra dediğimiz gibi şebeke voltajını süzen bir filtre devresi var. Sigorta mantığında. Daha sonra basınç şalteri var. En ön tarafta anakart var arkadaşlar. Tamburu görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Parçaların görevlerine bakalım.
Altta açıklamalar şeklinde. Ventil dediğimiz şey elektriksel olarak aç kapa yapabilen manyetik vana arkadaşlar. Anakarttan gelen komuta göre şebeke suyunu makineye alır veya keser. Bunu anakart belirler. Ventile veri gönderir. RC filtre dediğimiz şebeke voltajı parazitlerini en aza indirir. Bu kısım olmasa da makine çalışır ama güvende çalışmaz arkadaşlar. RC filtre olması mantıklıdır. Beyin yani anakart dediğimiz birim ise makinenin tüm birimlerini yönetir. Motor, rezistans, ventil, basınç şalteri, kapı kilidi, tahliye pompası gibi parçaları yönetiyor arkadaşlar. Basınç şalteri su basıncını kontrol eder. Kazandaki su tahliye edildiğinde, su kalmadığında kazanda anakarta veri göndererek ventilden su alınmasını sağlar. Daha sonra kapı kilidi var. Makine çalışırken kapıyı içeriden kilitli tutar arkadaşlar. Dediğimiz gibi makine çalışırken anakart kilide komut göndererek içeriden kilitler arkadaşlar. Yıkama tamamen bitene kadar kilitli tutar. Motor dediğimiz ise kazanı döndürür arkadaşlar. Yıkamada yani düşük hızda ve sola veya sağa dönmesini sağlar motorun. Motor anakarttan gelen şeylere göre, bilgilere göre. Durulamada orta hızda döner. Sıkmada yüksek hızda olmak üzere çeşitli hızlarda motor dönebilir arkadaşlar. Sağa sola döner. Daha sonra yavaş devirde, orta devirde ve yüksek hızda döner. Bunun ayarlamasını tamamen anakart yapıyor arkadaşlar. Rezistans kazandaki suyu ısıtır, yıkama suyunun ısıtılmasını sağlar dediğimiz gibi. Rezistansta yer alan termistör sayesinde su sıcaklığı belirli seviyede tutulur dediğimiz gibi. Tahliye pompası kazandaki kirli suyu boşaltır. Anakarttan gelen komut dahilinde kazandaki suyun tahliye edilmesini sağlar arkadaşlar. Parçalar genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra bir blok şema olarak görünüm var. Ona geçmeden önce makinenin tekrar bir alttan görünümüne bakalım. Motoru görüyorsunuz üstte resimde, en üstte sağda. Daha sonra balans ağırlığı var resimde görüyorsunuz. Bu şeyi sabitlemek için arkadaşlar kazanı sarsılmasın diye yüksek hızda. Ve pompa var. Tahliye pompasını görüyorsunuz arkadaşlar. Alttaki resimde de daha açıklayıcı şekilde şey var arkadaşlar. Makinenin iç görünümü. Kasnak var görüyorsunuz arka tarafta. Motor var. Rezistans var. Kazanın altında. Daha sonra su tahliye kapağı var arkadaşlar. Makinenin önünde en sağda altta yer alır. O kapağı kaldırdığınızda bir tur sola doğru çevirdiğinizde eğer kazanın içinde su varsa onu boşaltır arkadaşlar. O tahliye kapağı. Tahliye motorunun şeyini açar, oradan vanasını açar. Oradan su boşalmasını sağlar. Yani elektrik kesintisinden dolayı falan şey olmuşsa, kazan içinde su kalmışsa, makine yarım kalmışsa, uzun süre çalıştırılmayacaksa oradan suyu boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Ve tahliye pompası var gördüğünüz gibi. Bunlara da baktık. Şimdi genel anlamda anakart nereleri kontrol ediyor? Blok şema olarak ekranda var arkadaşlar, görüyorsunuz. PCB kontrol dediğimiz. Motor var en sol tarafta, washing motor dediğimiz yıkama motoru. Çeşitli hızlarda dönen bir motor. Kart oraya kontrol ediyor. Daha sonra Rezistans var. Washing heater dediğimiz su ısıtma birimi. Rezistans yani onu da yönetiyor. Daha sonra tahliye motorunu yönetiyor görüyorsunuz. Daha sonra kapı kilidini yönetiyor görüyorsunuz. Daha sonra valfleri yönetiyor. Yani ventil dediğimiz valfleri yönetiyor. Su alıp kapanma şeyini. Daha sonra termistör var. Termistör ısı sıcaklığını kontrol ediyor arkadaşlar. Belli bir sıcaklığa ulaşmasını, sabit tutulmasını sağlıyor ve basınç şalteri var. Basınç sensörü yani water sensör dediğimiz su sensörü. Bu da şey yapıyor arkadaşlar. Kazanda su kalmadığında su çekilmesini sağlıyor. Karta bilgi gönderiyor. Ve noise filter dediğimiz şey var arkadaşlar. Şebeke voltajını şey yapıyor, parazitleri falan engelleyen bir takım, yani bir nevi şey diyebiliriz buna. Varistör görevi görüyor diyebiliriz arkadaşlar. Elektronik olarak düşünecek olursak. Bu şekilde arkadaşlar genel anlamda makinenin parçaları ve görünümü bu şekilde arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.